Böyle yapalım o zaman.
Tamam.
Tutanağı tersini yapalım.
Heh.
Heh.
Şöyle size verdiğime dair.
Tamam şöyle. Tamam. Çek. Çek abi.
Sizlere ara bilgilendirme. Şu an Beyşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı araç ayarlamak üzere buradalar. Dernek hizmet binamızın tadilatında e, derneğimizin binasında tarihi eser olduğunu düşündüğümüz bir parça çıkmıştı. Konya Müze Müdürlüğü'nü aradığımızda tarihi eser olduğunu ve gelip almaları gerektiğini söylemişlerdi. Orijinal yeri burası olmadığı için müzeye taşınmasına karar verildi ve şimdi buradan e, transportunu hep birlikte sağlıyoruz. Beyşehir Belediyesi, Müzeler Müdürlüğü ve Ülkem Okuyor Derneği olarak hem köy muhtarımıza teşekkür ederiz. İki gündür güvenliğini sağlamasına çok emek verdi. Hem de e, Müzeler Müdürlüğü'ne, Beyşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Tamam.
Direkt temas ettim.
iki, üç. Dernek binamızın tadilatı esnasında tarihi bir yapı olduğunu düşündüğümüz bir parçaya denk gelmiştik. Müzeler Müdürlüğü arandı ve e, taşın götürülmesine karar verildi. Beyşehir Belediyesi ile birlikte transportu sağlanıyor. Ee, Ülkem Okuyor Derneği olarak kültürel mirasları korumaya önem veriyoruz. Dernek binamız Konya Beyşehir'in Akçabelen, eski adıyla Akçabelen, yeni adıyla Çetmi Mahallesi'nde bulunuyor. Çetmi Mahallesi'nin merkezinde benim e, babaannemden kalma bir derne, e, evimiz vardı. Ben onu dernek hizmet binası yaptım. Tabii yıllara yenik düşmüş bir hali var binanın. Biraz e, içini dışını tadilat yaptırmaya çalıştık. Yaklaşık on beş gün önce bir kepçe soktuk ve arkayı bahçeye planlamaya çalıştık. Kepçe soktuğumuz gün beni arayıp dediler ki burada bir taş çıktı, biz de kenara koyduk. Ben açıkçası ilk başta normal bir tarla taşı zannettim çünkü çıkıyor.
Sonra dün e, su tadilatı için falan geldiğimde bir baktım ki üstünde haç olan falan büyük bir mermer taş. Hemen e, bilen arkadaşlarımıza sorduk, okuma kulübümüze sorduk bu nedir diye. Onlar hemen Müzeler Müdürlüğü'ne haber verelim dediler. Müzeler Müdürlüğü'nü aradık, onlara videoları attık. Videoları attıktan sonra onlar Bizans dönemine ait bir mimari yapının parçası olabileceğini veya bir mezar taşı olacağını ve hızlı bir şekilde yani e, onun bir mezar taşı olabileceğini e, güvenli bir şekilde e, saklamamız gerektiğini söylediler. Biz Müzeler Müdürlüğü alana kadar e, taşın başında nöbet tuttuk. Bugün de geldiler Müzeler Müdürlüğü yetkilileri aldılar. Aracımızı Beyşehir Belediyesi organize etti transportunu. E, yine köylülerimiz taşınmasına yardımcı oldular. E, Müzeler Bölge Müdürlüğü'ne verdik. E, biz önce Biz önce altı yüz yedi yüz kilo ağırlığında diyerek düşünmüştük ama bugün geldiğinde bin tonun üstünde dediler. bir tonun üstünde dediler. Evin arka bahçesinin yan duvarında bulundu. Aslında yıllardır o bölgede yarım şekilde görünüyordu bir kısmı ama haç kısmı görünmediği için biz onun tarihi bir eser olduğunu düşünmemiştik. Oraya nasıl geldiği hakkında çok e, böyle söylentiler var ama nasıl olduğu, inşaatken geldiği, bölgeden getirildiği falan söyleniyor ama nereden geldiği de tam olarak bilinmiyor. Sadece bildiğimiz bir şey var. Köyümüz zaten ciddi bir tarihin üstüne yapılmış bir köy. Selçuklulardan kalma, e, bölgede zaten Roma izleri, Bizans izleri de vardı çevre köylerde falan. Yani demek ki bir yeri bizim köyümüze de dayanıyor o tarihin diye düşünmekteyiz. E, Bizans dönemine ait e, bir kilisenin duvarı olabileceğini söylediler veya bir mezar taşı olabileceğini söylediler. Ee, daha uzun incelemeye alacaklarını tutanak altına aldılar. Tutanak altına aldıktan sonra da bize haber vereceklerini söylediler. Ee, biz e, nor, e, açıkçası vatandaşlık görevini yaptığımızı düşünüyoruz. Tarihi ve kültürel değerlerimize sahip çıkarak devletimize teslim ettik. Zaten e, kanunlar gereği bu devletin malıydı. Devlete teslim ettik. E, devamının gelip gelmeyeceği bu ilk taş incelendikten sonra buluntu mu, devşirme mi yoksa bir kazı çalışmasının yapılması gerekiyor mu? Müzeler Müdürlüğü size bilgi vereceğiz dedi. Ay, ey, su mu sızdı?
Ne olacak aslında şura?
As asla hiçbir şeyi kavga etmeden yapmıyorlar da bu lahit bildiğin ya.
Ha.
Yani ben yanlış bilmiyorsun.
Kaldır dedim kepçeyle babana koy oraya yerine yahut da şu öv yanına koy evin dedim.
Anladım.
Kabir var bunun üstünde biliyorum. Bak yazı kabir.
Kabir mi?
Kabristan.
Bence de bu mezardaşı olabilir.
Bu bu me
Mezartaş.
Olayı çözdük. Bu binanın altında yatır.
Bak sen.